Yeşilçam'dan bu zamana kadar ya da Afife Jale'nin sahneye çıktığı zamandan bu zamana kadar hem tiyatro sahnelerinde, hem sinema platolarında, sinema sahnelerinde, hem dizi platolarında bu ülkenin evlatlarına İslami bir noktada dirilişi, direnişi, bir aksiyonerliği öğreten kaç proje hatırlıyorsunuz? Son yirmi yıl dahil kaç proje hatırlıyorsunuz? Son yirmi yılı dahil etmemdeki sebep şu: elbette muhteşem işler içinde yer aldık. Yapılan işler de muhteşem, birbirinden kıymetli, değerli işler yapılıyor. Üstadım, kaç çocuk bu son yirmi yıl içerisinde namaza kılmaya, namaz kılmaya başladı? Camilerimizdeki cemaat sayısı yüzde on beşlerden yüzde otuzlara mı ulaştı? Sosyal medya kullanıcıları arasında kendisini tarif için kullandıkları argümanın, e, alfabenin İslami bir hassasiyetin dışına çıktığına şahit olduğumuz insanların sayısı azaldı mı, arttı mı? Toplum üzerindeki kültürel ve sosyal noktada dejenerasyon müsbet anlamda arttı mı, azaldı mı? Ben bunları son yirmi yıl için ifade ediyorum ama gelin bunları son yüz elli yıl için ifade edelim. Bizler maalesef sanatın, kültürel hayatımızın ya da sahne hayatımızın ne kadar ehemmiyet arz ettiğinden gafil olduğumuz günden bugüne maalesef zalimlerin değirmenine su taşımaya devam ediyoruz.